Günaydın, tünaydın. Bu hafta kaderimizi değiştirecek nitelikte olaylar serisiyle dolu demiştik. Daha konuşmalar, farkındalıklar, belki karşılaşmalar, geçmişten gelen bazı mevzular, içsel çözümlemeler çok önemli olacak. Bakış, hem Jüpiter Uranüs beraber hareket ediyor artık. Bakış açımız, etik değerlerimiz, güvende olmak için ihtiyaç duyduğumuz şeyleri dönüştürüyor. Hem Merkür, Venüs, işte Kuzey Ay düğümü, Kiron hepsi çok yakında. İlişkiler, aşka dair birçok konuşma önemli. Kişisel imajımız, duruşumuz, beklentilerimiz bunlar çok değişiyor. Sosyal çevremiz ve kadınlarla ilgili bazı durumlarla karşılaşıyor, bazı farkındalıklar yaşıyor da olabiliriz. Bugün Venüs Kuzey Ay düğümüyle beraber ilişkilerle ilgili, itibar ve duruşla ilgili kadersel anlamda olumlu yönde etki sağlayacak bazı konuşmalar yaşayacağız, bazı karşılaşmalar yaşayacağız. Dış görünüşümüzü değiştirmek için de Merkür Retrosu olduğu halde ufaktan bir faydası var. Tabii ki geçmişle bağlantılı konular, mevzular olacaktır. Gün boyunca eğlenmek isteyeceğiz. Akşam saat 8'den sonra beklenmedik